Yaş çoğaldı, içten içe vuruyor. Gelecek yaşam pusuda duruyor. Bunu düşündükçe beni yoruyor. Hayat beni yordu. Ben de hayat. İçim daha genç ama dışım yorgun. İstek gayret bende çok, beden durgun. Engel olsun gönül her şeye vurgun. Hayat beni yordu. Ben de hayat. Ne kadar zorlasa da yaşam bende. Bütün duygularım işte bu gende. Kötülük bende değil, hepsi sende. Hayat beni yordu, ben de hayat. Bilirim ilkbaharını kışını. Atalarım yedi yavan aşını. Çok uğraştım, aştım altmış yaşını. Hayat beni yordu, ben de hayat. Ben de hayat.